Arkadaşlar bugünkü videoyu ben çekiyorum. Şimdi acaba kaç yaş gelmiş? yirmi üç yaş, güzel. Evimize bir kişi gelmiş. Adı neymiş? I I H.
Aleha.
Oturacağım mı oturdu var ya?
Evet, bir şey diyeceğim. İkili oturuluyor, oturuluyormuş. İki oturulduğunu bilmiyordum tam. Evimizi çok beğendi anlaşılan.
Ben otur.
Diye dalga geçiyorlar.
Şöyle yaptım buraya.
Burası da yatak odamız. Hadi yatalım.
O hangi aya buraya geldi be?
Oturma evi geziyor.
O zaman çıkayım ben.
Kanaldaki arkadaşlar evi gezdir.
Aynen. Şöyle eve girer gelmez burası salon. Salonun buraya yerine bir şey yapacağım ama daha yapmadım. Şurada böyle oturak yer var. Arkadaşlar.
Bak.
İyi çıktım.
Hayır.
Girdim.
Skin, skin açacak mısın? Nerede o ya?
Ee, arkadaş.
Facecam açacak mısın facecam?
Doğaya.
Bu odanın <laughs> duvarları niye bunun öbürleri gibi değil?
Öyle zannettik ama çocuğu da attık ama.
Oğlum seni duvarla
Buyutuyor.
bedava şu bulutlu.
Okey. Bak yaptım.
Tamam.
Arkadaşlar. Hmm.
Burası misafir odamız.
Burası misafir odası. Burası yatak odam. Abimle benim yatmam için. Aslında yanınıza yatak koymak istedim ama abim abim izin vermedi.
Aa, para harcatıyor. Bunlar bedava.
Şurada mutfak.
Mutfak.
Şurada burada oturup yemek yiyoruz. Bu da dondurma.
Bir şey diyeceğim. Benim aklıma daha iyi bir fikir geldi. Bu yemek yediğimiz yeri şuraya taşısak.
Hmm, burası hmm, doya
Buraya taşısak. Gerçekten ne dolapları kaldıralım, masada da oraya taşıyalım. Mutfakta kötü gözüktü.
ay, ay abi sustur. Burası az önce söyledik.
Aa, ben.
Burası salon abi.
Aa, başka bir misafir gelir.
<laughs> Burası banyo. Bu banyo işte. Çok güzel bir şey. Burada ayağımızı koyuyoruz. Yeni bir çeşme koydum ben.
Çok tatlı. Bu da başka bir tane musluk. İki kişi geldiğinde ve yerini yıkamak istediğinde ikisini de de yıkayabilecek. Bu duş şeyi. Banyomu yapıyorum. Bıcı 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 yakışıyorum.
Arkadaşlar P K S veya Sticker olanlarla beraber maç yapabiliriz. Lütfen yorumlara P E S iki bin yirmi bir çek demeyin.
Hmm. Burası boş bir tane oda.
Boş değil.
Giriş. Burası hayvan odası. Burası hayvanların banyo yaptığı, uyuduğu yer. Mesela hayvanın mama yiyecek diyeyim. Buraya çağırıyorum. Tabii istemiyorum. Mesela hayvanım uyumak istedi.
Oraları ayrıntılı ayrıntılı gezdirme.
Üstünde
Şimdi arkadaşlar bizim müzemizi gezdirin.
müze.
Bisiklet müzesi.
Doğrudur. Gelip gidenler yer kalkmış mı? Hay hay yirmi üç bir.
Belki like atıp da içeri girdiler.
Ama bir yer. Şurada bizim müzemiz.
Bisiklet müzemiz. Ne oldu? Şu adamla tıklasana be. Daha ne yapmamız gerekiyor? Ciddi misin? Ben beş tane kim haftalık görev yaptım.
Ha, bu ne? Dört.
Araca sahip var. Bizde üç araba var.
Hey bir tane ayıyor.
Arabacıya gitsene bakalım ne varmış.
Ucuza bir şey arıyoruz. Kaykay falan.
on dört bin paramız var. on binlik bir şey yoktu tabi bakalım.
Ucuza gitmişken bu kaç? on iki.
Uğraşamayacağım.
Dur şimdi.
Süremiz bitiyor, çabuk ol. Oturma.
Oturmadı.
Koş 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 koş. Bis- bisikletçiye bisikletle gidilir kurala.
Geldik ki.
<laughs> Bisikletçiye bisikletle yanaş. Ve bisikletten inme.
Hı, bunu arayayım.
Evet, onu aradım. Hayır ya.
Bunu arayayım.
Hayır.
Ama tek e, bunu arayayım.
Bu aşırı pahalı.
Bunu arayayım. Bunu arayayım.
Bu değersiz.
Bunu arayayım.
Bu değersiz. Bunu alamıyoruz. Bu değersiz.
Bu önemli. İyi. Anlamıyoruz. Biriktirmemiz lazım. Bunun özellikleri nelermiş ona bakalım. Şu. Kornası var. Hızlı gidebiliyor. Zıplıyor. Zıplaması da şekilli he. Bir dahaki amacımız da bu olsun. Muhteşem bir bitiriş yaparım.
Arkadaşlar duyun. Bitişimizi bunu yapayım.
Evet.
Çantaya. Lütfen ben sonraki tura bekle. Ne yapamıyorum?
Maç var. Başkası maç yapıyor. Arkadaşlar şöyle. Nasıl bir bitiriş yapacak acaba o?
Şöyle yapayım.
Böyle mi?
Evet, konfetiler gelsin. Dur ya, konfetiler biriksin.
Şurada.
Arkadaşlar bu video burada bitsin.
Şurada elmasla.
Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum. Bay bay.
Hoşça kalın.
Öptük.